Arıyorsunuz uzun zaman veya hangi vitaminlerin sizin için en iyi olduğunu merak ediyorsunuz. Belki yani sağlığınıza ve bağışıklığınıza gerçekten dikkat etmeye başlayacaksınız. Aynı gün Merkür Plüton ile bağlantı kuracak. Bu nedenle belgelere imzalamadan lütfen önce çok dikkatlice okuyun. Çünkü hiç istemediğiniz bir şeye imza atabilirsiniz. Öyle bir ihtimale vardır. altı Nisan yedi, yedinci evinizde dolunay gerçekleşecek. İlişkiler konusu akut olacak. Bu son altı aydaki durumun zirvesi gibi düşünün. Yani son son noktası. İnsanların sizi anlamadığını hissedeceksiniz. Diğer kişinin kişinin de kendi fikirlerine sahip olduğunu görmeye lütfen öğrenmeye başlayın. Buna çok dikkat edin. Aniden patlayabilir ve hızlı ve düşüncesizce ani bir karar verebilirsiniz. O zamanlarda, hani o dönemde her yerde size ihtiyaç duyulacak, hani öyle bir şey hissedeceksiniz. Sorunları çözmek için her yerde yardıma çağrılacaksınız. on iki Nisan'da burcunuzdaki Güneş ve Jüpiter'in kavuşumu gerçekleşecek. Toplumda çok popüler olacaksınız. İnsanlar bunu e, görüyor, enerjinizi hissediyor ve size yakın olmak istiyorlar. Giyim tarzınızı yeniden gözden geçirmek ve e, onu sportiften daha ciddi, e, daha böyle iş hale getirmek mantıklıdır. Çünkü üstünüze çok fazla bakışlar olacak o dönemde. on dört Nisan'da beklemediğiniz bir şeye para harcamak zorunda kalacağınız, hoş olmayan bir durum meydana gelebilir. Ayrıca ilişkilerin soğumasına da neden olabilir ve uzun zamandır planladığınız yolculuk gerçekleşmeyebilir. Bu çok kısa bir zaman, bir iki günlük sadece sürebilir. Eğer sizin için, sizinle alakalı bir şeyse planlarınızla. yirmi Nisan'da çok önemli bir olay gerçekleşecek. Burcunuzda kendi ekseninizde, yani bir tutulma, ilk tutulma gerçekleşecek ve bu yeni bir hayatınızın başlangıcı. İki yıl boyunca hayatınız daha iyiye doğru değişecek. Çünkü tutulmalar her zaman bizi doğru yöne işaret eder ve tutulmalar kendi eksenimizdeyken, yani orada gerçekleştiğinde hiçbir şey planlamadığımız ancak karşı koyamadığımız bir sürü zorlayıcı durumun etrafımızda olduğu zamandır. Bu nedenle direnmemeye çalışın çünkü hiçbir işe, işe yaramaz. Bu dönemde başınıza gelecek her şey kaçınılmazdır.
Ama inanın bana acı verici ve zor olsa bile bir süre sonra bu testlerin hayatınızı çok daha iyi hale getirdiğini kendinizde çok net bir şekilde anlayacaksınız. yirmi bir Nisan'da Retro Merkür dönemi başlıyor. Eski işinize veya yarım kalmış işinize de dönebilirsiniz veya sizi daha önce tedavi etmiş olan doktora tekrar dönebilirsiniz. yirmi beş Nisan'da Mars ve Uranüs arasında pozitif, güzel bir açı gerçekleşecek. Emlakla ilgili her şey alım satım olabilir. Konut kiralama işlemleri için olumlu bir zaman demektir. Akrabalarınız maddi destek de sağlayabilir veya sizin evinize gelebilir ve siz buna çok sevineceksiniz ya da kendin, kendinizin memleketinize gideceksiniz ve tüm akrabalarla görüşeceksiniz.